Şimdi fake hesaplardan antisosyal kişilik bozukluğu olan Muhammed Kurt _52 Instagram hesabı, Ordu Ünyeli beyaz saçlı Muhammed Kurt. Antalya'da yaşıyor. Havaalanında şoför. Şimdi arkadaşlar bana fake hesaplardan aynen şöyle diyor. Sen diyor evde kaldın. Evlen de yuva kur diyor. Gerizekalı, kendisi boşanmış, çocuğuyla kalmış. Antisosyal kişilik bozukluğu var. Deli yani. Bir de narsistlik var biliyorsunuz bunlarda. Kendine bakmıyor bile, bana artistlik yapıyor. Gerizekalıya bak hele. Başka bir narsistler de şöyle diyor. Sen evde kaldın, sen evlenemezsin. Canım istese evlenirim. Niye evlenmeyeyim? Ben senin gibi tedavim olmadım. Ne diyecektim? Ama narsist şunun farkında değil. Narsist ağzında bir tane laf vardır. Evlilik, para, yani güç ister. Bir de bütün başarı diyelim. Hani nerede evleniyorsunuz? Ben mi göremiyorum? Hani 5 tane yakınım var. Hepsi 5 tane narsist tanıyorum. Hepsinin çoğunun yaşı geçti. Hala bekar. Niye? Çünkü ne yapıyor biliyor musunuz? Aa, atıyorum ben de borderline'ım ya. Borderline'e görüyor şimdi. Bakımlı, güzel. Allah'ım nasıl bir kadın. Başarılı. Bir de başarıya da bakar bunlar. Ya başarıya bakıyor. Salak çünkü. Kadının daha çalışmaması gerektiğini bile düşünemiyor. Beyin yok. Allah'ım nasıl bir kadın. Bir de şeydir bunlar. Hele bir çıplak görsün. Hele bir güzel kadın görsün. Götünden ayrılmaz. Allah'ım. Bir de evliyken de bunu yapar. Bekarken de bütün narsistleri aldatır. Ondan sonra <laughs> aynen böyleler. Görüyor, hayran oluyor filan. Tedavi olmamış. Ne olacak? Ben dalga geçiyorum. Çünkü biliyorum onların zaaflarını. Bana diyorlar ki evlenemezsin sen. Sen öldürseler evlenemeyeceksin. Bak kaç tane, 5 tane narsist var elimde. Biri bile evlenemiyor. Sen mi evleneceksin? Hadi ben gene bağımlıydım. Hadi ben ben uğraşıyordum, saygılıydım. Siz nasılsınız? Onu kullanayım. Yok öbürünün altından gireyim, üstünden çıkarayım. Bak bakire değilse orospudur kadın. Böyle mi saygınız? Sizinle kim olur? Deliler olur. Bir borderline <laughs> tedavi olmamış. Bir bağımlı kişilik bozukluğu. Bir de narsist. Sen evlensen de narsist biriyle olacaksın ki bence imkansız. Hadi bakalım göreceğiz. Yani laf sokarken seni göreceğiz.